Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yüzde problemlerine devam ediyoruz. Enflasyon soruları nasıl çözülür ondan bahsedeceğiz. Bu tarz sorularda maaşımız yüz alınır. Maaşımızla alabileceğimiz ürün fiyatı yüz T L. Yani yüz lira maaşımla ben yüz liralık ürün alıyorum. Daha sonra soruda belirtilen maaşa gelen zamlar uygulanır. Enflasyon oranında da ürünün fiyatı arttırılır veya azaltılır. Artık soruda enflasyon hakkında e, azaltma söylendiyse azaltılır. Artış dendiyse arttırılır. E, daha sonra maaşa zamlar hesapladık, enflasyon hesapladık. İki bulduğumuz sayı üzerinden kıyaslama yapacağız. Kıyaslamayı nasıl yapacağımızı soruda göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi başlayalım örnek soruları çözmeye. Yıllık enflasyonun yüzde altmış olduğu. Burada artı yüzde altmış dediği için artış olarak düşüneceğiz bunu. Eksi olursa da azalış olarak düşüneceğiz. Yıllık enflasyonun yüzde altmış olduğu bir ülkede maaşına yüzde kırk zam yapılan bir kişinin alım gücü yüzde kaç azalmıştır? Arkadaşlar maaş yüz. Bu maaşla alabileceğimiz ürün fiyatı yüz lira. Yani yüz liralık maaşla ben yüz liralık ürün alabilirim markete gittiğim zaman. Enflasyon yüzde altmış ise ürün fiyatı yüzde altmış artmıştır. Hemen yüzde altmışını hesaplıyoruz. Zaten yüz aldığımız için yüzde altmışı altmış olacaktır. Dolayısıyla ürünün fiyatı yüz altmışa çıktı arkadaşlar. Bakalım maaşımız ne oldu? Maaşa da yüzde kırk zam yapılıyormuş. Hemen yüz çarpı kırk bölü yüzden kırk zam yapıldı. Maaşımız da yüz kırk oldu. Gördüğünüz gibi yüze yüz ürün alırken maaşım yüz kırk oldu. Ürün fiyatı ise yüz altmışa çıktı. Yani ben yüz altmışta yirmi eksideyim arkadaşlar. Sorunun devamında şu şekilde çözeceğiz. yüz altmışta yirmi alım gücü azalmıştır. Yüzde kaç azalır diyoruz. İçler dışlar yaparsak yüz altmış x eşittir yirmi çarpı yüz. Her iki tarafı yüz altmışa bölersek şöyle yirmi ile yüz altmışı sadeleştirdik. sekiz. yirmi beşe yüzü dörde böldük yirmi beş. sekizi dörde böldük iki. yirmi beş bölü ikiden on iki buçuk çıktı. Yani bu kişinin alım gücü yüzde on iki buçuk azalmış olur. Yıllık enflasyonun yüzde otuz altı olduğu bir ülkede maaşına yüzde yetmiş zam alan bir kişinin alım gücü yüzde kaç artmıştır? Hemen maaş yüz diyoruz arkadaşlar.
Bu maaşla yüz liralık ürün alabiliyor bu kişi. Enflasyon yüzde otuz altı olduğu için artık yüz aldığım için ayrı ayrı hesaplamayacağım arkadaşlar. Ürünün fiyatı yüz otuz altı olmuş olur. Enflasyon yüzde otuz altı olduğu için. Bu kişi de maaşına yüzde yetmiş zam aldığına göre maaşı da yüz yetmiş olmuş olacak. Dolayısıyla yüz otuz altıdan yüz yetmişe otuz dört artış var. Şimdi arkadaşlar yüz otuz altıda otuz dört alım gücü arttı. Yüzde kaç artar diyoruz. Dikkat edin, şuraya her seferinde e, enflasyondan dolayı artmış veya azalmış ürünün fiyatını yazıyorum. Şurada da aradaki fark alıyorum. İçler dışlar yaparsak yüz otuz altı çarpı x eşittir otuz dört çarpı yüz. Her iki tarafı yüz otuz altıya bölersek birbirinin dört katı arkadaşlar. Şurada dört kaldı. X eşittir yüz bölü dörtten yirmi beş. Dolayısıyla bu kişinin alım gücü yüzde yirmi beş artar diyoruz. Yıllık enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir yerde maaşına yüzde yirmi üç zam alan bir kişinin alım gücü nasıl değişir? Maaş, ürün diyoruz. Maaşı yüz, bu yüz lirayla yüz liralık ürün alabilir diyoruz. Enflasyon yüzde yirmi ise ürün yüz yirmiye çıkar. Maaşı yüzde yirmi üç zamlandığı için yüz yirmi üç olur. Gördüğünüz gibi alım gücü yüz yirmide üç artmış oldu. Yüzde kaç artar diyoruz? İçler dışlardan yüz yirmi çarpı x eşittir üç çarpı yüzden her iki tarafı yüz yirmiye bölersek şöyle sıfırlar gitti. üçe böldük dört kaldı. on bölü dört yani ikiye böldük beş, ikiye böldük iki, beş bölü iki yani iki buçuk. Alım gücü yüzde iki buçuk artmıştır diyoruz arkadaşlar. Maaş daha fazla olduğu için. Devam ediyoruz. Yıllık enflasyonun yüzde elli olduğu bir ülkede memur maaşlarına ilk altı ay yüzde yirmi, ikinci altı ay yüzde otuz zam yapılıyor. Yıl sonunda memur maaşı enflasyon karşısında yüzde kaç artar? Arkadaşlar maaş, ürün diyoruz yine. yüz liralık maaşta yüz liralık ürün alabiliyoruz. Enflasyon yüzde elli olduğu için ürünün fiyatı yüz elliye çıktı. Gelelim maaşa. İlk altı ay yüzde yirmi. yüz, yüz çarpı yirmi bölü yüzden yirmi arttı. İlk altı ay maaş yüz yirmiye çıktı. İlk altı ay. Devam ediyorum. İkinci altı ay yüzde otuz zam yapılıyor. yüz yirmi iken maaş yüzde otuz zam yapılıyor.
Yani otuz altı. yüz yirmi idi. otuz altı yaptık. yüz elli altı olmuş oldu. Gördüğünüz gibi ürünün fiyatı yüz elliye çıkarken maaş yıl sonunda yüz elli altıya çıktı. Yani yüz ellide altı kârda. Yüzde kaç diyoruz? İçler dışlardan yüz elli çarpı x eşittir yüz çarpı altıdan her iki tarafı yüz elliye bölersek altı yüz bölü yüz elliden x eşittir dört. Yani yüzde dört artar diyoruz arkadaşlar. Yıllık enflasyonun yüzde elli olduğu bir ülkede memur maaşlarına ilk altı ay yüzde yirmi beş, son altı ay yüzde yirmi zam yapılıyor. Yıl sonunda memurun alım gücü nasıl değişir? Maaş, ürün diyoruz. yüze yüz. Enflasyondan dolayı ürün yıl sonunda yüz elli. Gelelim memur maaşlarına. yüz iken yüzde yirmi beş zam yapıldığı için yüz yirmi beş olur birinci altı ay. İkinci altı ay içinde yüzde yirmi zam yapılıyor. Hemen hesaplayalım. yüz yirmi beşin yüzde yirmisini iki yüz elli bölü ondan yirmi beş olur. Yani tekrar yirmi beş artıyor. yüz elli olur yıl sonu. Yani ikinci altı aydan sonra. Gördüğünüz gibi ürün fiyatı yüz elli, maaş yüz elli. Dolayısıyla alım gücü değişmez. Geliyoruz son sorumuza. Yıllık enflasyonun eksi yüzde on olduğu bir ülkede maaşına yüzde sekiz zam alan bir kişinin alım gücü nasıl değişir? Maaş yüz, ürün fiyatı yüz. Enflasyon eksi yüzde on olduğu için ürünün fiyatı doksana düşer. Maaşı da yüzde sekiz zam yapıldığı için maaş yüz sekiz olur. Gördüğünüz gibi on sekiz arttı. doksanda on sekiz, yüzde kaç diyoruz? İçler dışlar. doksan çarpı x eşittir on sekiz çarpı yüz. Her iki tarafı doksana böldük. Şuradan sıfırlar gitti. on sekiz bölü dokuzdan iki, iki çarpı ondan yirmi. X eşittir yirmi. Yüzde yirmi artar diyoruz arkadaşlar. Ürünün fiyatı maaştan daha az olduğu için artar diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.